Merhaba arkadaşlar. Bugün size Rick Riordan'ın yazdığı Percy Jackson ve Olimposlular Canavar Denizi kitabını anlatacağım. Bu bir önceki videomda anlattığım Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı kitabının bir sonraki kitabı. Yani serinin ikinci kitabı. Bu kitap yine 11 Olimposlu hakkında ve yine Percy Jackson, Annabeth ve Kıvırcık hakkında. Bu kitap 282 sayfa ve Ex Libris yayınlarının bir kitabı ve kendi kitapları arasından 83. baskısı ve bu kitabı kendi dilinden yine Kadir Yiğit Us çevirmiştir. O zaman başlayayım. Bir önceki kitaptan da bildiğiniz üzere Percy Jackson şimşek hırsızını bulup kim olduğunu anlayıp ve şimşeği tekrar Zeus'a geri götürmeyi becermiştir. Ve bu sayede de tanrılar artık ona güvenmektedir. Ancak tanrıların güvenmesi yeterli değildir. Çünkü onun en büyük düşmanı Luke ve tabii ki de Luke'un onun için çalıştığı Kronos. Hala onları bulması ve alt etmesi gerekmektedir. Bu kitapta aslında Percy Jackson normal bir yıl geçirmiştir ve mezun olmak istemektedir. Düz bir yıl yani. Ama Percy Jackson rüyalarında Kıvırcık'ın bir kiklop tarafından esir alındığını görmektedir ve onu kurtarması gerektiğini anlamaktadır. Ve okulun son günü tam mezun olacakken bir arkadaşıyla beraber, yani Tyson'la beraber spor salonunda canavarlarla karşılaşırlar. Canavarları geçtikten sonra Tyson'la beraber Melez kampına ulaşmayı başarırlar. Ancak Annabeth de oradadır ve Annabeth Tyson'ı iyi görmemektedir. Çünkü sonradan Tyson'da bir kiklop olduğu anlaşılmıştır. İşte bu hikayede Tyson, Percy ve Annabeth Kıvırcık'ı bulmak için Büyük Kiklop'un adasına gitmek istemişlerdir. Ancak aynı zamanda Melez kampında sorunlar vardır. Kieran işten atılmıştır ve yerine çok kötü biri gelmiştir. Ve bu gelen adam herkese eziyet çektirmektedir. Ve ayrıca en kötüsü de Tayla'nın ağacının kurumasıdır. İşte bu yüzden Percy Jackson, Annabeth ve Tyson gerçekten de o adaya gitmek istemektelerdir. Çünkü hem Kıvırcık'ı kurtarmalı hem de altın posta almalılardır. Ancak yeni müdür onların değil Clarissa'nın gitmesini istemiştir. İşte bu yüzden Percy, Annabeth ve Tyson gizli sızılmışlardır. Ve burada da maceraları başlamaktadır. Kıvırcık'ı kurtarıp kurtarmadığını bulmak için ya da altın posta alıp almadıklarını ya da Luke ve Kronos'u görüp görmediklerini öğrenmek için. Bence siz de bu yine macera ve mitoloji dolu kitabı okumalısınız. Birinci kitap gibi bu kitap da çok güzeldi ve kesinlikle öneriyorum. Görüşürüz.